Mutluluk. Neden doğru düzgün bir gelirim, düzenli bir hayatım yok benim? Ben neden diğerleri gibi sağlam bir meslek edinemedim? Üniversite yıllarıma çok değil iki üç yıl öncesine dönüp diyebilseydim keşke. Arif, bırak sanatçılığı manatçılığı. Sabanı seraba sürmekten başka bir şey değil senin bu yaptığın. O zamanlar mutlu olmak için yaşayacağım diyordum. Hayatta mutluluktan başka para, pul hepsi uydurmaca. Yapma be Arif. Paran olmazsa yaşayamayacaksın ki mutlu olasın. Ama hakkını da vermek lazım aslında. İnsan isterse her durumda mutlu olabiliyor. Sahi akşamları mesela oturmuşuz Kaanların arka verandaya, okey oynuyoruz. Klasiktir. Kaybeden ısmarlar içkiyi. Gerçi kaybetsem benim bir şey alacak durumum da yok ama olsun. <laughs> Bir şekilde çıkıyor onun parası. Al işte sana mutluluk. Hayattan daha başka ne isteyebilirim ki? İşte bunun gibi günlerde boyuyordum mutluluk adını koyduğum resmimi. Bu günlerin akşamında çekilip odama olmak ve olmamak arasında felsefi düşünceler içinde hayata olan tüm sevgimi bu resme boşaltıyordum. İlk bakışta anlamsızdı resim ama her bir fırça darbesiyle bir önceki çizginin hikayesini anımsıyordum. Bir anda bütün renk kaosu duygulara dönüşüyor ve resmi yaşıyordum. Geçmişte yaşadıklarımı hissediyordum. Fırçanın tuvale ilk değdiği o cumartesiyi, üniversitenin birinci senesinin sömestr tatilindeki o cumartesiyi, o gün yağan karla gelen iç kıpırtısı hissini ve o kıpırtıyı dışarı dökmek için boyayı hazırlayışımı yeniden yaşıyordum. Fırçanın kıllarının tuval üstünde önce sessizce, sonra boyanın azalmasıyla arkasında giderek hafifleşen bir leke bırakarak pürüzlü pürüzlü kaymasını. Bir hedefim yoktu tabloyu çizerken. Hala da yok. Sadece hislerimle boyaya yön veriyorum, o kadar. Hayatımın bir nevi özeti bu tablo. Ruhumun hiçbir aynanın gösteremeyeceği kadar arı bir yansıması. Ve baktıkça da bana beni hatırlatan, beni bu özünde anlamsız dünyada hayatıma bağlı tutan. Benim kişisel hazinem bu tablo. Bazen nasıl ruhumu sadece kendime saklayasım geliyorsa bunu da herkesten öyle saklıyorum. Yalnız Ömer'le benim dairede sabah güneşini görene kadar altmış altı oynadığımız gün bir takım şeyler değişti. Ömer eve geri sürmek için çok yorgundu. Ben de onun için arka odaya, resmimi yaptığım odaya yatak açtım. Doğal olarak resmimi görünce de şaşırdı. Vay be, bu ne? Hiç işte, benim resmim. Mutlu olduğum zamanlarda çiziyorum, o kadar. Bunu sen çizdin. Evet. Helal lan. Başka kimse biliyor mu? Yok, ilk gören sensin. Niye kimseye göstermedin oğlum? Mükemmel bir şey bu.
Pazartesi günü sergideydim. İstanbul'da saygın bir özel sergi. Sadece benim resmim için ayrılmıştı koca bir duvar. Kimi hayata yeni başlamış, kimi ise uzun ince yollarının sonunda insanlardı. Ve hepsi de benim mutluluğumu görmeye gelmişlerdi. İnsanlar benim hayatımı önemsemiş, mutluluğumu sevmişlerdi. Hemen oracıkta resmin yanına gidip resme yeni bir çizik daha ekledim. Serginin sonunda resmi de alıp Ömerlerle ziyafet çekecektik. Ama tam sergi binasının çıkışında benimle röportaj yapmak isteyen bir iki gazeteci bekliyordu. Kaan, resim size emanet. Otoparkın çıkışında beklersiniz beni. Röportajdan çıktığımda güneş kör edici gösterişliliğini kaybetmiş, yerini alan ara- alacakaranlıksa gökyüzünün gün boyunca mavi bir parlaklık altında gizlenen öz renklerini gün yüzüne çıkarıyordu. Kimi yerler hala maviydi, kimi yerlerse asıl renklerini daha fazla saklayamayacak kadar kırmızı. İşte bu sırada otoparkın çıkışında beni bekleyen arabaya bindim ve en salt saflığımla sordum. Resmim nerede? Sessizlik. Kimseden cevap yok. Resmimi ne yaptınız? Kaan, resmim nerede? Ben Ömer'le Mustafa'ya almalarını söylemiştim. Ömer, resmim nerede? Ben Mustafa alacak diye bıraktım. Mustafa, resmim nerede? Ben Ömer alacak sanmıştım. Harbiden hiçbiriniz resmimi almadı mı? Yazıklar olsun size. Ne biçim arkadaşsınız siz? Ya kanka kusura bakma. Affedersin ama kusura bakarım. O resim benim bütün hayatımdı. Bütün mutluluğumdu. Size tek bir emanet verdim. Basit bir şey bak. Gidip onuncu kattan atlayın demedim. Bir tane resim taşıyacaktınız ulan. Ben ona dedim, o bana dedi. Ee, yetti be. O resmin bir kopyası daha yok. Benim mutluluğumun bir eşi daha yok. Geri dön, geri dön. Gidip o resmi bulacağız. Siz almadıysanız da illaki birisi almıştır. Tam resmi bıraktığımız yere dönmüştük ki resmimi bir çöpçünün elinde gördüm. Ağır çekimde resmin çöp kamyonunun arkasına düşmesini izledim. Yapacak hiçbir şey yoktu. Kamyonun arkasındaki hidrolik presle tablomu parçalamasıyla kalbimin de ezildiğini hissettim. Hayatımdaki tüm mutluluk saniyeler içinde göçüp gitmişti. Geriye kalan hayatsa artık çok yavan, çok manasızdı.
Şehir grileşti birden. Binaların arkasına, sokaklara sis çöktü. Hiçbir şey söylemeden arabadan indim, sahile kadar durmaksızın koştum. Gökyüzünde mavilik kalmış mıydı hala? Yoksa o kırmızı dalga tüm göğü ele mi geçirmişti? Bilemedim. Hepsi aynıydı artık benim için. Hepsi gri, her şey gri. Sakinleşmek için paçalarıma kadar suya girdim. Uçsuz bucaksız denizin hudutsuzluğuna doğru taş atarak sonsuz öfkemi kusmaya çalıştım. Gerçekten bu muydu benim arkadaş diye ömrümü beraber geçirdiklerim? Şehirden yükselen seslerle kalbim daha da çok acı çekiyordu her bir atışında. Silah patlamaları, çığlıklar, siren sesleri. Evet, gökyüzü kesinlikle kırmızı olmalıydı. Bir anda avazım çıktığı kadar bağırdım denize doğru saniyelerce. Çırpındım, tepindim ama denizden en ufak bir karşılık alamadım. Çarşaf gibi pürüzsüz ve sakin deniz benim çırpınarak yarattığım bütün öfke dalgalarını, kin kusarak fırlattığım o koca koca taşları da hiçbir yara almadan ve bir kerecik gık demeden teker teker yutuyordu. Su, yaşamın kaynağı, yaşamı bir şekilde sakinleştirmenin yolunu da her zaman buluyordu. Ayaklarımda bir ileri bir geri giderek beni okşayan şefkat dolu deniz bir anda bana çok çekici gelmeye başladı. Deniz bana fısıldadı. Gel. Yavaşça soyundum. Giysilerimi denize bahşettim. Su soğuk olmalıydı ama artık hiçbir şey hissetmiyordum. Sadece yüzdüm, yüzdüm. Karadan uzaklaştıkça, denizin kalbine yaklaştıkça o sükuneti hissettim. Denizin bana verdiği huzurla birlikte rahatlamaya başladım. Soğuktan titriyordum artık ancak umursamıyordum.
Kendimi denize ait hissediyordum. Kara ufuktan yavaş yavaş kaybolmaya başladıkça zihnim de gitgide boşaldı. Artık deniz ve ben vardım. Sadece ikimiz. Ne para sıkıntıları, ne sorgulanacak hayat tercihleri, ne parçalanan bir mutluluk, ne topyekün kızıla kayan bir gökyüzü, ne de gri bir şehir. Mutluydum artık yine. Ömrümde ilk defa bu kadar rahatlamıştım. Bilincim yavaş yavaş kapanırken saf huzuru buldum. Ve kendi kendime dedim ki, iyi ki doğdum, yaşadım ve öldüm.